Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü röportaj konuğumuz Axis Communications Orta Asya ve Türkiye Satış Müdürü Ayşegül Demirkol ve Axis Communications Türkiye Kilit Müşteriler Müdürü Emre Nasır. Bu değerli konuklarımızla bugün Axis Communications'ın faaliyetleri, Türkiye'deki planları ve bundan sonra neler yapacakları ile ilgili konuları masaya yatıracağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk Levent Bey.
Hoş bulduk Levent Bey.
Ee, merhabalar. Ee, öncelikle sizleri ve Axis Communications'ı biraz tanıyabilir miyiz? Kendinizden ve şirketinizden bizlere biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Biraz önce bahsettiğiniz gibi Ayşegül Demirkol ismim. Axis Communications'ta Orta Asya ve Türkiye Satış Müdürü olarak çalışıyorum. Burada dört kişilik ekip arkadaşımızla birlikte bölgeye hizmet veriyoruz. Orta Asya ve Türkiye bölgesine satış, pazarlama ve satış öncesi destek konularında hizmet vermekteyiz. Türkmenistan, Azerbaycan, Gürcistan, Tacikistan ve Özbekistan olmak üzere altı tane ülkeye hizmet veriyoruz İstanbul'dan. Kısaca böyle özetleyebilirim.
Ben Emre Nasır, Axis Türkiye ve Orta Asya ekibinde Kilit Müşteriler Müdürü olarak görevi yapıyorum. yedi yıldır e, Axis Türkiye bünyesinde e, çalışıyorum. E, az önce Ayşegül'ün de e, çok güzel tarif ettiği Orta Asya ve Türkiye e, Cumhuriyetler tarafında e, satış öncesi ve e, satış süreçlerine e, adeta bir danışman gibi aslında e, destek hizmeti veriyoruz. E, bu çerçevede faaliyetlerimizi yürütmeye devam ediyoruz. E, bu sene e, ofisimizin onuncu yılı Türkiye'de, İstanbul'da onuncu yılı Axis e, ofisinin. E, bu çerçevede e, müşterilerimize e, hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki Axis Communications olarak faaliyetlerinizden biraz bahsedebilir misiniz? Hangi alanlara odaklanıyorsunuz? Hangi ürün ve çözümler üzerinde hizmet veriyorsunuz?
Burada Axis e, Communications video güvenlik sistemleri aslında biraz e, sadece video güvenlikte demememiz lazım. Başlangıcı video güvenlik sistemleri ama şu anda biz e, Axis olarak entegre güvenlik sistemleri sunuyoruz diyebiliriz. Bunların içerisinde neler var? Video var, e, geçiş sistemleri var, I P ses sistemleri var, radar çevre güvenlik sistemleri var. Yani yangın sistemleri haricinde zayıf akımda gereken bütün ürünleri e, portföyümüzde sunuyoruz. Axis e, İsveç menşeli bir marka e, ve e, I P kamerayı doksan altı yılında icat eden, I P kameranın mucidi diyebileceğimiz bir üretici.
Bu dönem sizin için nasıl geçti? Sizin özellikle hizmet verdiğiniz alan sektörde ne gibi değişimler oldu?
Aslında teknolojinin değişiminden ziyade teknolojinin kullanım şekli değişti diyebiliriz. E, çünkü bizim kullandığımız kameralar artık güvenlik sistemi amaçlı değil, e, çok farklı e, sektörlerin farklı uygulamalar için çözümler geliştirdiği sensörler haline geldi.
Mesela daha öncesinde biz kişi saymak için kullandığımız kamerayı şu anda işi, içerideki kişi sayısını sınırlamak için kullanıyoruz. Yani sosyal mesafe hayatımızın bir parçası ya da maske takıp takmadığının analizi için kullanılabiliyor. Yani dönüşüm geçirdi diyebiliriz kullandığımız teknolojiler.
Aslında Ayşegül'ün de çok güzel özetlediği gibi artık e, güvenlik kameraları sadece güvenlik amacıyla değil, operasyonel amaçla da kullanılıyor. E, bu nedenle de artık işletmeye de e, pozitif etki yapan bir e, teknolojik unsur haline gelmiş durumdalar. E, farklı bileşenlerle birlikte e, hem e, kameraları bir sensör olarak e, kullanmak mümkün, hem e, güvenlik seviyesini arttırmak mümkün. E, burada da farklı müşteri tiplerine göre, e, belki birazdan değineceğimiz işte farklı endüstriyel ve dikey örneklere göre e, detaylandırmak mümkün hale geliyor. E, biz de burada uçtan uca e, çözüm verebilecek durumdayız.
İsterseniz bahsettiğiniz endüstriyel ayrımlardan ve dikeylerden bahsedelim biraz. Ayşegül Hanım, siz bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Farklı endüstriler e, bu dikeyi ne şekilde değerlendiriyorlar?
Şu anda e, dikeyler bizim odaklandığımız, Axis olarak bu yıl için odaklandığımız sektörler e, kritik altyapılar, e, ulaşım sektörü ve endüstriyel tesisler. E, bunun e, uygulamalarını geçmiş dönemlerde çok fazla yaptık. E, burada en büyük e, uygulamalardan bir tanesi de e, İstanbul Havalimanı. Geçtiğimiz ay yapmış olduğumuz Axis Talk etkinliğinde de e, bir röportajı yayınlandı. Burada kurumla ilgili bir röportajımız var. Emre Bey aslında yapılan uygulamanın detaylarından burada bahsedebilir. Çünkü çok çok önemli bir proje. İçinde bulunmaktan da mutluluk duyduğumuz bir proje.
Evet, aslında şöyle açabiliriz. Cumhuriyet tarihinin en büyük altyapı projesi İstanbul Havalimanı. Bu anlamda tabii ki parçası olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bu gelişen bir süreç. yedi yirmi dört yaşayan, üç yüz altmış beş gün öyle veya böyle bu süreçte dahi hizmet veren devasa bir teknolojik yatırım üssü aslında İGA Havalimanı. Bu çerçevede şu anda yaklaşık olarak otuz kilometrelik bir çevre hattı boyunca çevre güvenliği hizmeti sağlıyoruz. Örneğin bir havalimanı veya altyapı tesisinin en önemli kritik noktası olan, yani ihlaller anlamında veya herhangi bir müdahale anlamında en dikkat edilecek noktalarının başlangıcı çevre güvenliği. Burada neredeyse bir ilin veya büyük ölçekli bir ilçenin sınırlarına yakın otuz kilometrelik bir hat boyunca analizli kameralarla beraber bu alanın korunmasına yardımcı oluyoruz, hizmet sağlıyoruz. Eğer böyle bir teknolojik çözüm olmasa, böyle analizli kameralar kullanılmasa belki de orada şu anda yüzlerce güvenlik görevlisinin devriye yapması gerekecekti.
Keza havalimanının bulunduğu coğrafi alan itibariyle de hem polisin hem jandarmanın paylaştığı lokasyonlar var. E, bu anlamda da e, teknolojik olarak analizli kameralar kullanmanın ve bunu tüm sisteme entegre edebilmenin e, avantajlarını yaşıyor e, havalimanı. E, bunun yanı sıra e, yaklaşık olarak on yedi bin, Türk Hava Yolları dahil olmak üzere on yedi bin kameranın kullanıldığı e, tek çatı altındaki belki dünyadaki en büyük havalimanından bahsediyoruz. E, bunlar gerçekten e, önemli e, rakamlar, büyük sayılar ve e, farklı V M S sistemleriyle beraber hem kendi çözümümüz hem de daha profesyonel farklı sistemlerle birlikte e, kullanabildiğimiz bir yapıda e, tam entegre içerisinde çalışıyor ve e, çok büyük bir storage alanı içerisinde bunlar e, kesintisiz hizmet veriyor. E, şu anda e, İstanbul Havalimanı'nda yaklaşık on altı petabaytlık bir disk alanı var e, ve bizim kullandığımız Axis'in e, teknolojileri sayesinde bu alanı çok daha verimli bir şekilde yönetebiliyor son kullanıcımız.
Emre Bey, hazır söz sizdeyken aslında Türkiye'deki aynı zamanda kilit müşterilerden sorumlu yöneticisiniz. Yani verdiğiniz örnek çok güzel, gerçekten çok büyük bir proje. Bunun haricinde e, Türkiye'deki diğer şirketlerinle, şirketlerle yaptığınız projeler hakkında da bilgi vermeniz mümkün mü? Mesela bu yaptığınız projeler hangi ölçekte ve hangi sektörlerdeki şirketler tarafından Türkiye'de rağbet görüyor? Kim için uygun? Yani kimler bu işten faydalanabilir?
E, aslında az önce e, Ayşegül'ün de değindiği gibi e, bizim şu anda kilit olarak odaklandığımız e, ulaşım, e, işte endüstriyel tesisler, e, perakende her ne kadar farklı şekilde etkilenmiş olsa da bu süreçte globalde yine bizim odaklandığımız bir alan. E, bu alanlarda hem e, kamuda hem özel sektörde e, kurumsal e, yapılarla çalışmaya devam ediyoruz. E, hem bu e, dikeyler özelinde hem de e, eğitim sektöründen tutun e, devlete kadar e, farklı alanlarda, farklı segmentlerde e, geniş ürün yelpazesiyle hizmet vermeye e, devam ediyoruz. Belki de en önemli avantajımız e, segment odaklı yaklaştığımız için, yani çözüm sağladığımız için bu farklı dikeylere e, geniş bir ürün yelpazesini veya çözüm yelpazesini son kullanıcılarla ve sistem entegratörleriyle e, buluşturma imkanımız. E, belki İstanbul Havalimanı'nda da tercih edilmemizin en önemli nedeni Axis olarak on farklı tipte, sadece İstanbul Havalimanı bünyesinde on farklı tipte çok sayıda kameranın kullanılıyor oluşu. Türk Hava Yolları'nda dahil edecek olursam belki bu sayı daha da artıyor. Yani on tip, on iki, on dört tipe kadar çıkabiliyor. Ve bu bağlamda sektördeki en geniş ürün yelpazesinden birini temsil etmiş oluyoruz. Bu sayede de farklı ihtiyaçlar için hem içeride hem dış ortamda hem de çevre güvenliğinde, keza az önce kısaca değindiğimiz iş analizine veya operasyonlara yardımcı olabilen unsurlar anlamında, işte bu sosyal mesafenin takibi olabilir, yüz tanıma analizi olabilir, trafik yönetim sistemleri olabilir, plaka tanımı olabilir. Yani hayatımızın her alanında aslında Akıllı şehir konsepti içerisinde de geniş bir yelpazede değerlendirebileceğimiz şekilde e, kamuda ve özel sektörde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Ayşegül Hanım, size şey sormak istiyorum. Biraz önceki hani havaalanı projesinden bahsetmeye başladığınızda geçtiğimiz ay bölgenin en büyük etkinliği olan Axis Talk Türkiye'de bunlardan bahsettiğini söylemiştiniz. Bu etkinlik hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Nasıl bir etkinlikti? Kimler katıldı? Neler konuşuldu?
yirmi yirmi bir Nisan tarihlerinde iki gün süreyle yaptığımız bir etkinlikti. Bölgede yaptığımız bir etkinlikti. Doğu Avrupa bölgesinin tamamında kapsayan. Birinci gün genel merkezimizin sunumları yer aldı. İkinci günde Türkiye ofisi olarak bizim sunumlarımız vardı. Ve burada paylaşımlar, yeni trendler neler, teknolojiler neler, Axis'in çözümleri burada nelerdir, hangi sektörlerde hangi çözümleri sunduğumuzu anlattık. Ee, güzel bir katılımla e, sektörün en büyük dijital etkinliğini gerçekleştirdik. E, bizim için de ilkti. E, stüdyoya girip kayıt yaptık ve bunlar e, partnerlerimiz ve son kullanıcılarla e, buluştu bu kayıtlar. E, ve katılımdan da son derece memnun kaldık biz de açıkçası.
Emre Bey, sizin ekleyeceğiniz bir şeyler olur mu etkinlikle ilgili olarak?
Yani bizim dikkatimizi çeken e, çok sayıda farklı e, segmentten, farklı kurumlardan, farklı yapılardan katılımcıların olması. Bu bizim için önemli bir göstergeydi, önemli bir platform olduğunu gösteriyor. Bu anlamda amacımıza ulaştığımızı söyleyebilirim.
Peki son olarak size bir de video güvenlik sistemleri kullanacaklarla ilgili tavsiyelerinizi alsam, bu konuda nelere dikkat etmek lazım, neler önerirsiniz konunun uzmanları olarak?
Aslında burada video güvenlik sistemi için dikkat edilmesi gerekenleri ben bir beş noktada özetleyebilirim. Ee, en başta günümüzde çok fazla gündemde olan konulardan birisi e, bu sistemin güvenliği. Yani siber saldırılara karşı ne kadar güvenli sisteminiz, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü içeride görüntü taşıdığınız e, ve çok önemli kritik e, bilgilerin, görüntülerin gittiği bir sistemden bahsediyoruz. E, birinci e, noktada buna değinebilirim. İkincisi e, sistemin e, her yerden her zaman erişilebilir olması. Bugünümüzde zaten olmazsa olmaz, bizler kullanıcı olarak bunu bekliyoruz. E, sisteme erişebilmemiz gerekiyor. E, üçüncüsü açık platformda olması, yani açık mimariyi desteklemesi bu sistemin. E, bu ne demek? Farklı markalarla entegre olarak, entegre bir şekilde çalışabilmesi. E, bugün aldığınız çözüme yarın başka bir çözümü ilave etmek istediğinizde bu standartlara bağlı bir yapıysa bunu yapabilirsiniz. Axis'te bu, bu var zaten. E, diğer konu e, sistemin her zaman erişilir olması dedik. Açık mimariyi desteklemesi. E, toplam sahip olma maliyetimiz en önemlilerinden biri. E, ölçeklenebilir olması. E, en son olarak e, toplam sahip olma maliyetine değinmek istiyorum. Çünkü biz Axis olarak bunu her zaman önemsiyoruz.
E, ilk günkü çözümün e, maliyeti değil, e, kullanım ömrü boyunca e, size, çünkü bu tek seferlik bir sistem değil, bakım ve servis hizmetleri de var. Bu noktalarda sizin e, yapacağınız masrafları da göz önünde bulundurarak bir maliyet hesaplaması yapmanız gerekiyor. Axis burada beş yıllık bir garanti e, süresine sahip, sektörde öncü bir e, şirket bu noktada. E, ve en son olarak değineceğim, yani beşinci maddenin bir parçası olarak da sürdürülebilirlik konusu, e, alacağınız e, çözümde dikkat etmeniz gereken bir konu. E, marka ne kadar e, aslında geleceğimizi düşünüyor? E, ürünlerini üretirken bu konuda ne kadar kafa yoruyor? E, Axis burada e, iki bin on dokuz yılında iki bin yirmi yılı arasındaki sürdürülebilirlik raporunu yayınladı. E, karbon ayak izini yüzde on civarında düşürdü. E, ürün üretirken e, kullandığı e, malzemenin e, plastik oranının az olması ya da dönüştürülebilir plastikten yapılması, e, ürünün daha ağırlığının azaltılması, paketlemesinin düşürülmesi gibi çok önemli konularda e, dikkat eden bir şirket. Ve önümüzdeki günlerde sürdürülebilirliğin daha da fazla gündemde olacağını düşünüyoruz. Bu konuda gelen yasalar da var. E, vergi avantajları da firmalara tanınacak diye görüyoruz bizim gözlemlediğimiz kadarıyla. E, ilk konuda siber saldırıda da dikkat etmesi gerekiyor dedim e, kullanıcıların. E, Axis olarak bizler neler yapıyoruz? Çok kısa onu da bahsedeyim. Kameraların içerisinde ayrı e, güvenilir platform modülleri yerleştiriyoruz. E, imzalı firmware yüklemeleri yapıyoruz. Güvenli ön yükleme yapıyoruz. E, ve bu konuda her noktada siber saldırı için önlemi almış durumdayız. Ama bu da yeterli değil. Partnerlerimize bu konuda gereken eğitim için bir kılavuz da hazırlamış durumdayız.
Emre Bey, sizin bu konuda bir eklemeniz olur mu?
E, aslında Ayşegül e, çok güzel özetledi. E, burada gerçekten beş tane temel bacak var. Hepsi birbiriyle ilintili ve e, Axis'in e, sürdürülebilirlik yaklaşım ve vizyonu e, bunun çok kritik bir parçası. E, hepimiz geleceğimiz için çalışıyoruz. E, çocuklarımızın ve gelecek nesillerin de daha yaşanabilir bir dünyada, daha güvenli e, ve daha e, farklı teknolojileri rahatlıkla kullanabildikleri bir ortamda e, yaşamaları için de e, mücadelemize devam etmeliyiz diye düşünüyoruz. E, Belki bu beş kritik bacağı bir taraftan da teknoloji anlamda tamamlayacak olan diğer çözümleri de önümüzdeki süreçte yine sizle beraber değerlendirebiliriz.
Çok teşekkürler. Gerçekten çok güzel ve değerli bilgiler paylaştınız bugünkü görüşmemizde. Son olarak eklemek istediğiniz özel bir şey veya Enterprise Next okurları için bir mesajınız var mı? Onu alayım sizden.
Biraz önce bahsetmiş olduğumuz etkinliğimizin e, kayıtları yirmi bir Mayıs'a kadar e, linklerimizde yer alacak. Bunu da paylaşabilirsiniz izleyicilerimizle, memnun oluruz. Burada etkinliğin içeriğinden bahsettik. E, detayına da yirmi bir Mayıs'a kadar erişebilirler bu sayede. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Levent Bey.
Peki, ben de çok teşekkür ederim katılımınız ve verdiğiniz değerli bilgiler için. Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü konuklarımız Axis Communications Orta Asya ve Türkiye Satış Müdürü Ayşegül Demirkol ve Axis Communications Türkiye Kilit Müşteriler Müdürü Emre Nasır'dı. Kendileriyle özellikle video güvenlik pazarında ve güvenlik konusunda güzel bir sohbet gerçekleştirdik ve son derece değerli bilgiler aldık. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.